Boyama kitabı bu. Tamam mı? Al. <laughs> Buraları boyayacaksın. Ondan sonra da bu bulmacayı çözeceksin. Babana diyeceksin ki Tufan amcaya bunu gönder. Anlaştık mı? Söz mü? Boyayacaksın. Sonra buradaki bulmacayı da çözeceksin.
Teşekkür ederiz.
Bunu da Instagram'dan annene ya da babana diyeceksin ki Tufan amcaya gönder. Onu gönderdim, ben de senin evine hediye göndereceğim. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Çak. Ben de senin evine bir tane hediye göndereceğim, tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Söz mü?
Evet.
Tufan amcayı seviyor musun?
Evet.
Aa! <laughs>